Türkiye'nin bitmek tükenmek bilmeyen iki sorunu var: İktidar ve muhalefet. Bazı seçmenler AKP'den başka parti mi var, kime oy verelim diyerek yıllardır Erdoğan'ın partisine oy verirken bazıları da muhalefet içinden en muhalifini bulma çabasında. Altı Parti Millet İttifakı adıyla birleşti fakat seçmenler yine umduğu muhalefeti yuvarlak masada bulamadı. Sonuç olarak yıllardır AKP yönetiminden yaka silken halk, muhalefetten güçlü bir çıkış, Erdoğan'ı köşeye sıkıştıracak kalıcı bir adım bekliyor. Peki muhalefetin yıllardır atamadığı o adımı bakalım kimler atıyor? Tabii ki sanatçılar. Biz de sizler için muhalif düşünenlere can simidi olan, muhalefet partilerinden daha güçlü muhalefet yapan sanatçıları derledik. İşte muhalefetin senelerdir tam olarak anlatamadığı halkın sorunlarını birkaç satır ya da 3 dakikalık bir şarkıda dile getiren, halkın sesi olmaya çalışan sanatçılar haberimiz.
Beni ipe götüreceklermiş. Bunu sanatçı görünümü altındaki müsveddeler yapıyor.
Yakın zamanda çıkardığı Geçecek şarkısıyla Türkiye'nin belki de yarısının bastırılmış sesini dışarı vuran Tarkan herkese umut aşıladı. Parçayı her ne kadar korona salgını üzerine yazdığını açıklasa da birçok insan hükümete gönderme yaptığını düşünerek şarkının sözlerinde teselli buldu. Hatta sosyal medya paylaşımlarında muhalefet partilerinden gelmeyen ses Tarkan'dan geldi denilerek Tarkan'a destek olundu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bile çoğu gitti az kaldı diyerek Tarkan'ın parçasıyla iktidara gönderme yaptı.
Öyle karşılıksız bu işleri bırakamayız. Bunun bedelini ödeyecekler.
Sezen Aksu da yine yıllar önce yaptığı şarkıyla gündeme geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefi oldu. Erdoğan, Hazreti Adem Efendimiz uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir dedi. Her ne kadar Erdoğan sonradan bu cümleyi Sezen Aksu için söylemediğini ifade etse de linç güruhu devreye girmiş, Aksu aleyhine sosyal medyada hashtagler açılmış, evinin önünde protestolar düzenlenmişti. Birkaç gün sessizliğini koruyan Sezen Aksu manifesto niteliğinde yazdığı şarkı sözüyle sessizliğini bozdu. Saraya avcı şiiriyle meydan okuyarak Erdoğan'a birkaç saat içinde geri adım attırabileceğini ispat etti.
Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da dil uzatanlara haddini bildirmek görevimizdir.
Cem Yılmaz da vatandaşın şikayetini dile getiren, sesi muhalefetten daha etkili çıkan sanatçılardan biri. Elektrik zamlarının üst üste geldiği bir dönemde millet isyan ederken Yılmaz, bence hayat pahalılığından yakınmayan biri ya hırsızdır ya deli diyerek milyonların sesi oldu. Sözleri Kılıçdaroğlu'ndan da Akşener'den de daha fazla ses getirdi. Mahsun Kırmızıgül de muhalif açıklamalarıyla iktidarın kararlarını eleştiren sanatçılardan biri. Kırmızıgül sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla muhalefetten beklenen açıklamaları sanatçı olarak dile getirmiş, ve isyan bayrağını çekmişti. Mahsun Kırmızıgül Türkiye'de basının özgür olmamasını ve yargının iktidarın emrinde çalıştığını şu sözleriyle anlatmıştı. Bir ülkenin demokrasi seviyesi basın ve hukuk özgürlüğüyle alakalıdır. Ülkemizin dünya basın özgürlüğü sıralamasında en altlarda yer alması ise utanç vericidir.
Bunlar sanatçı müsveddesi. Şimdi yargıya gitsinler, bunun hesabını versinler.
Kadına şiddeti her yeri geldiğinde eleştiren, iktidarın doğa katliamını sosyal medya paylaşımlarıyla her fırsatta kınayan Ezgi Mola da sık sık AKP yandaşlarının eleştirisine maruz kalan ünlü isimlerden biri. 18 yaşındaki İpek Er'e cinsel saldırıda bulunup intihara sebep olan eski uzman çavuş Musa Orhan'a hakaret gerekçesiyle Mola'ya dava açılmış, 2 yıl 4 aya kadar hapsi istenmişti. Orhan'ın serbest bırakılması kararında yargıyı eleştiren Mola, sosyal medya paylaşımında tecavüzcü şerefsizi dışarı salan vicdanınızda boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya, ne diyeyim, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Musa Orhan tutuklansın dedi. Kadına yapılan şiddeti kınayan Mola'yı iktidar gazetecileri de sert sözlerle eleştirirken sadece sayılı siyasetçiden destek gelmişti Mola'ya.
Sanatçılarımızın arasına da bunlar nifak tohumlarını ektiler.
Bir yıl aşkın süre cezaevinde kalan ünlü şarkıcı Atilla Taş da iktidarın sopasından nasibini alan sanatçılardan birisi. Taş'la alakalı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hak ihlali yapıldığına dair karar vermiş ve Türkiye'yi tazminata mahkum etmişti. Kendisine yöneltilen suçlamalardan beraat eden Atilla Taş da yine lafını esirgemeyerek muhalefetin sessiz kaldığı birçok konuyu gündeme taşımış, vatandaşın sesi olmuştu. Merkez Bankası'nın faizi düşürmesinin ardından AKP iktidarının ülkeyi batırdığı açıklamasıyla muhalefetten daha sert bir çıkış yapmış ve devamında bu sözleriyle AKP seçmenlerini de eleştirmişti. Merkez Bankası 100 baz puan faiz indirdi. Bayrak inmeyecek, ezanlar dinmeyecek.
Sanatçı sanatıyla konuşur. Bu tür insanlara dal kavukluk yapmaz.
Duayen oyuncular Müjdat Gezen ve Metin Akpınar da iktidarın hedefi olmuş, Cumhurbaşkanı'na alenen hakaretten 4 yıl 8 aya kadar hapisleri istenmişti. Uğur Dündar'ın yayınına katılan oyuncular demokrasi olmazsa faşizmin ne gibi sonuçları olacağını ifade etmiş ve Erdoğan'a açık açık şunları söylemişlerdi. Herkesi azarlıyor, herkese parmak sallıyor, herkese haddini bil diyor. Bak kardeşim, bak Recep Tayyip Erdoğan, sen benim, bizim vatanseverliğimizi sınayamazsın. Haddini bil. İlyas Salman da yine yaptığı muhalif çıkışlar neticesinde 6 yıla kadar hapis sistemiyle dava açılan sanatçılardan.
Yalakadan sanatçı olmaz arkadaşlar. Yalakadan sanatçı olmaz. Herkes bunu böyle bilmek zorundadır. Sanatçı dik durur. Sanatçı aykırı insandır. Gücün karşısında sanatçı eğilmez. Gücün karşısında eğilen kişiye de sanatçı denmez.
Sosyal medya paylaşımlarıyla iktidarın hedefinde olan ve hakkında sık sık dava açılan isimlerden biri de tiyatro oyuncusu Levent Üzümcü. Muhalefetin sessizliğe gömüldüğü birçok konuda yüksek sesle iktidarı eleştiren Üzümcü, yaptığı açıklamalar nedeniyle defalarca kez ifadeye çağrıldı. Tiyatro ve sinema oyuncusu Üzümcü, Erdoğan'ın Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabına tepki göstermiş ve yaptığı paylaşımında şunları söylemişti. Boyun Eğme kitabımı işimden haksız yere atıldıktan sonra yazdım. Beni işimden attıran, daha adil bir dünyanın mümkün olması üstüne kitaplar yazıyor. Tweet bu kadar.
Ve sanatıyla konuşan sanatçıları da biz başgöz ederiz. Onlar için de elimizden gelen ne varsa onu yaparız.
Sosyal medyada Kürtlerin, KHK'lıların, azınlıkların ve adil yargılanma bekleyen birçok insanın sesi olan şarkıcı ve şarkı sözü yazarı Suavi, insan hakları konusunda muhalefeti açık ara geride bırakan isimlerden biri. Birçok siyasetçinin açıklama yapmaktan korktuğu konularda Suavi sessiz kalmadı. İfade ve insan hakları özgürlüğüne sık sık vurgu yaptı.
Sanatçı dik durur, rüzgara karşı yürür, aykırıdır. Aykırılığın uyumudur sanat. Bunu böyle bilmemiz gerekiyor.
Athena grubunun solisti Gökhan Özoğuz, şarkıcı Hayko Cepkin, Ferhat Tunç, oyuncu Fırat Tanış, Bülent Emre Parlak, Demet Evgar ve bunun gibi birçoğu iktidarın değil halkın yanında olmayı tercih eden sanatçılar olarak Altı partinin birleşimiyle oluşan Millet İttifakı'ndan daha etkili muhalefet yapıyorlar.
Güçlendirilmiş parlamenter sisteminin birinci adımı mutabakat metni imzalanacak birkaç dakika sonra.